Merhabalar, saatlerimiz yirmi bir. Info Yatırım'ın YouTube kanalındasınız. Ben Mine Uzun, İsmail Güner'le birlikteyiz. Günlerden pazartesi haftayı birlikte açıyoruz. Ancak bir düşüşle e, açacağız maalesef e, bu haftayı. P P K haftası <coughs> oldukça önemli bir e, gündem oluşturacak. P P K'yı uzun zamandır aslında e, takip etmiyorduk ama ayın yirmi ikisinde Perşembe günü Para Politikası Kurulu toplantısından ne çıkacak, ne çıkmayacak, ne kadarlık bir faiz artırımı gelecek. Daha da önemlisi Merkez Bankası faiz kararını açıkladıktan sonra o metinde neler yazacak, ileriye dönük e, bizi nasıl bir yönlendirme, nasıl bir sözlü yönlendirme bekleyecek, bu sözlü yönlendirme ne derece kuvvetli olacak, bütün bunların ayrıntıları e, üzerinde duracağız İsmail Güner'le birlikte. Elbette sizlerden gelen e, hisse senedi sorularını da cevaplayacağız. Finalde de şöyle bir İsmail Güner'in en sevdiği hisseler, en beğendiği hisseler e, diye bir başlık atacağız ki bu e, YouTube kanalımızın e, yönetmeni Aydın Cinim'in en sevdiği başlıktır. Onun için özellikle atacağız o başlığı. Ondan sonrasında da derleyeceğiz, toplayacağız, kapatacağız. Haydi bakalım, hoş geldin İsmail.
Hoş bulduk Mine Hanım.
Şimdi bir e, düşüşte, bugünkü düşüşten e, başlayalım konuşmaya. E, ama onun içerisinde böyle minik minik zaten beklentiler açısından konuşmamız gerekir diye düşünüyorum ağırlıklı olarak. Merkez Bankası toplantısı ve bu konudaki beklentileri aralara serpiştirelim.
Evet. Ee, şimdi Borsa İstanbul tarafında bugünkü düşüşü e, aslında aşama aşama geldi. E, bugün en azından şöyle söyleyelim, yurt dışı piyasalar biraz daha e, sakindi diyebiliriz. Özellikle de Amerika'nın kapalı olması sebebiyle e, biz de e, önce bir satış baskısı geldi sabahtan. Daha sonra duruldu. Son e, bir saat içerisinde, bir buçuk saat içerisinde tekrar yeni bir satış dalgası e, piyasalara geldi. E, aslında biz bunu şu an için e, bir düzeltme olarak değerlendiriyoruz. Yine e, hisse bazlı para çıkışları gördük. E, ama e, özellikle de e, endeksin e, şöyle söyleyelim, çok sert yükselişlerinin ardından, yani e, dört bin dört yüzden hatırlarsak e, en son beş bin yedi yüz otuz gibi, yani küsurat çok önemli değil, beş bin yedi yüze kadar yükselmiştik.
Hı hı.
Muazzam bir çıkış. Yani çok hızlı. Kısa vadede e, şöyle söyleyeyim, e, biz böyle bir çıkışı e, yani yakın zamanda e, hiç yaşamadık. Bu çıkışın sadece e, iki bin yirmi bir yılının e, sonlarına doğru ters yönde düşüşü yakalamıştık e, biz. E, ama bu sertlikte çok kısa bir süre içerisinde on on iki gün içerisinde böyle bir yükseliş hiç yaşamamıştık. Şimdi bu yükseliş aslında e, ilk aşamada e, çok önemli bir e, gelişmenin e, önümüzdeki süreçte yaşa, yaşanacağının bir habercisiydi. E, ve devamında belli bir doyum noktasına geldikten sonra, yani önceki zirve seviyesini tekrar test etmemizin ardından e, burada e, şimdi piyasalar biraz daha dedikodu e, olayına girdi. E, normal diye düşünüyorum. Çünkü ekonomi yönetimi e, şu an için henüz böyle piyasaları e, doyuracak net bir açıklama gelmedi. Sadece e, sözlü bazı yönlendirmeleri gördük. Yani Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu en son açıklamada ekonomi e, yönetiminin e, alacağı e, kararları biz e, kabullendik şeklinde. E, buradan da piyasa zaten takdir edersiniz ki e, bir faiz arttırımı geliyor dedi.
Hı hı.
Sadece burada e, piyasaların e, son günlerde tartıştığı şey bu faiz e, arttırımı gelirken çok keskin sert bir faiz arttırımı mı yoksa e, geçişli bir e, ara böyle parçalı bir e, faiz arttırımı. Şimdi bunu e, tartışıyoruz. Bu, bunu tartışırken de kura olan etkisi bizim için çok önemli. E, kur nasıl e, etkilenir böyle bir durumda? E, şimdi her şeyden önce e, burada bir faiz arttırımıyla e, alakalı olarak e,
Evet, bir minnak kopuşum.
bir gitti geldi. E, sekiz buçuk olan faizlerin e, on altı on yedilere doğru e, şu aşamada bir yükselmesi, e, bir ihtimal konuşulanlar arasında e, direkt yirmiye yükselebilir faizler. E, mesela bazı yatırım bankaları çok daha uçuk rakamlar, seviyeler veriyor. E, faizler veriyor. otuzlar, kırklar, yani her şey havada uçuşuyor. Ama piyasanın e, beklediği e, faiz seviyesi e, şu aşamada e, genelde on altı, on yedi gibi seviyeler.
Hı hı.
Belki e, Sürpriz yirmi olabilir. E, şimdi bunun e, büyük bir ihtimalle e, açıkçası e, kur uzun zamandır at, e, takip ediyorsak e, fazla e, prim yapmamıştı. Yani T L değer kaybetmemişti. Burada bir sürü yaşanan gelişmelere rağmen e, ve burada seçimlerin bitmesinin ardından e, burada kur tarafında hızlı bir yukarı hareket gördük. T L'nin değer kaybıyla e, gördük ve e, bu neticede aslında e, kurda bir e, nasıl diyelim yüzde onun üzerinde yüzde on, yüzde on beş arası bir yukarı yönlü hareket yaşandı. E, büyük bir ihtimalle kur aslında seçimlerden önce de konuşulan seviye e, genelde yirmi üç buçuklar civarıydı. Ben onu öyle hatırlıyorum. E, ve gerçekten de bu seviyeye geldi ve şu anda hiçbir şekilde e, hareket etmiyor.
Hı hı.
Yani burada sabitlendi. Perşembe gününe biraz odaklanıldı. Şimdi çok hızlı bir e, artırım olması durumunda aslında e, ne olur, ne yani aslında sorulması gereken çok soru var. E, neden dolayı e, faiz arttırımı gelmesi gerekir gibi böyle kafalarındaki bu soru işaretlerini aslında önce bir gidermemiz lazım ve e, bunun piyasaya e, ilk aşamada etkisi nasıl olur? E, çünkü dikkat ederseniz e, geçtiğimiz günlerde piyasa günlük güneşlikti hatırlıyorsanız. E, Merkez Bankası e, faizleri arttıracak, e, yurt dışından paralar gelecek, böyle davul zurnalar vesaire. Gayet e, bankalar mesela çok böyle rahat bir şekilde hareket ediyordu. Ama ne yazık ki son birkaç gündür piyasayı bir korku sardı. Böyle aslında değişen bir şey yok. Beklentiler aynı. Ama bankacılık tarafında biraz daha böyle e, satışların e, ön plana çıktığı bir görüntü oluştu. E, özellikle de şu, e, mesela bugün e, bankacılık sektörü üzerinde biraz baskılar oluştu. Ya bunun detaylarına baktığımızda alt kırılımlarına e, acaba burada e, bankalar bu işten nasıl etkilenecek? Aslında bunun ben e, mesela günlerdir özellikle de takip ediyorum. E, bu sorunun e, cevabını e, bulmaya yönelik hiç kimse çabalamıyor. Yani sadece sonuç ne olur? Bunun banka bilançolarına etkisini e, açıkçası hiç konuşan, tartışan yani çok dikkatimi çekti.
Hı hı.
Yani enteresan bir şekilde e, bunları ben e, bu soruların yani arkadaşlarla da çok böyle konuşuyoruz, kendi aramızda esprileşiyoruz. Hatta ben böyle bütün e, kurumların böyle yorumcularına baktım. Yani o detay kırılımlarına hiç kimse inmedi. Yani böyle biraz e, kulakları tıkadık. Sadece bizim için sonuç önemli şeklinde e, Merkez Bankası e, faiz arttırsın, ondan sonrası gerisi e, çorap söküğü gibi gelir gibi. E, ama bugün biraz
Ya onu daha ziyade aslında şey diyor, bir rasyonel politikalara geçtik mi geçmedik mi? Bundan sonra atılacak olan adımlar piyasanın beklentisi ve isteği tarafında mı gerçekleşecek yoksa oradan uzakta bir yerde mi gerçekleşecek? Aslında ona bakıyoruz. Yoksa faiz artırım haberine yükselen bir banka olabilir miydi?
evet.
Ee, şimdi faiz artırımının e, yeteri kadar fazla olmayabileceği ihtimaliyle düşen bir banka olabilir mi? Mümkün değil elbette. Ama e, olay hikayeye geliyor, derleniyor, toplanıyor. Acaba biz gerçekten rasyonel politikalara imza attık mı, atmıyor muyuz? Ya da işte bundan sonra atılacak olan adımlar rasyonel mi olacak yoksa rasyonel olmayacak mı? E, tarafını tartışacağımız bir hal alıyor.